Kanun ordusu jandarmadan kaçamazsın. Gitti. Hadi bakalım. Mefta. Alın bunu. Al abi.
Çıkarayım ben. Adam ölmesin. Beni sağlama.
Kartuş çıktı değil mi bunun?
Hı hı.
Atla. Aracı da çekelim. Ee, şu tablete bir parmak basabilir misiniz?
Basayım.
Adınız Mehmet miydi?
Evet.
Tamamdır. Ee, dur ihtarına uymamaktan ve uyuşturucu madde bulundurma beş gram ve üstünden dolayı. Ee,
Ama ben trafikten kaçmadım ki, cezaevinin önüne geldim ki daha rahat kontrol edebilsin diye.
ya siz ee, yani kaçtınız, dur ihtarına uymadınız, ondan dolayı yani yapacak bir şey yok.
Dur ihtarı gelmedi ki bana.
Hayır, biz size megafondan defalarca çağrı yapmamıza rağmen siz durmadınız.
Onları duymadım.
Ya o tamamen size bağlı bir şey yani, biz ihtarda bulunduk size. Ee, toplamda dur ihtarına uymamak yüz elli bin, uyuşturucu madde seksen bin, toplamda iki yüz otuz bin lira bir e, cezanız olacaktı. Şöyle görünen. <clears throat> Açma, sağa çek.
Dur ben halledeceğim.
Kırmızı araç.
Tamam tamam.
<laughs> İçinden geçtik ama dur bekle.
Vurma lan. Ne yapıyorsun?
Hak ettin bunu.
Abi ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım abi.
O adamın o adamın suçu yok.
Tamam, sen bir şey yapmadın da arkadaşın arkadaşın hak etti ama.
Ha tamam.
O adamın suçu yok, onu bırakın.
<laughs> Allah'ım ya.
Ama abi bir şey diyeceğim. Ama abi bir şey diyeceğim.
Tamam dayı tamam, kovalanıyoruz da elli kere yani içimizde uçurdunuz yani, içimizden geçtiniz, olmaz böyle.
Aynen abi bak.
Kanka senin geçmeden, sen geçmemen
Neyse, yapacak bir şey yok. Sen de güzel kaçtın, helal olsun, bravo.
Sağ olasın, eyvallah.
yerlere geçme, geçtin ha.
O adamı bırakın ama harbi onu da alın ama bırakın bir yere, onun
Tamam, onu
Benim
suçu yok.
alacağız, onu alacağız. Yanında gelsin, yoksa yani yolda bırakacak halimiz
Tamam gelsin, sıkıntı.
benim benim.
yok yani.
Yo aynen gelsin, yanımıza gelsin, sıkıntı yok.
Eyvallah. İşte burası bu yüzden.
Ama kelepçeli bir şekilde gelecek yani, yoksa öyle.
Tamam sıkıntı yok. Ona işlem yapmayın ama.
Aa dur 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 yanlış oldu yanlış oldu yanlış oldu yanlış oldu yanlış oldu.
İşlem yapacaksanız bana yapın.
Arkaya binecek.
Tamam.
Yerinde dur.
Onu kelepçeleyip araba koy.
Ha tamam. Aynen.
Dayı çok vurdunuz ama ben yoksa kaçacaktım daha.
Yani yapacak bir şey yok. Bizim de görevimiz bu.
İyi kaçtın da işte.
Hadi hadi. Anahtar yok bende. Getir onu da getir büyük hücreye.
Tamam. Bu arkadaşta şey var. Ot var.
Tamam gel gel. Sen çık dışarı.
Sen
Ben mi?
Yok yok sen arkadaşım personel.
Dayı ben senin zararın olursa ben karşılayacağım, tamam?
Tamam sen bırak kanka bir.
Sen, sen dert etme.
Eyvallah.
Çıkarken bekle beni, numaranı ver bana.
Oğlum ne kaçıyorsunuz lan jandarmadan?
Vurma
Abi bana niye vuruyorsun
Ne kaçıyorsunuz?
bak ama bak
lan ben?
Ne kaçıyorsunuz lan?
vurursan vurursan bak bir
Kanka ben kaçmadım.
Jandarmadan,
dakika. Bak
Ben ben
jandarmadan.
beni dinle bir. Bak şimdi kardeşim.
Tamam sen söyle, sen söyle.
Ben kaçmadım, ben kaçmadım.
Oğlum onu yapamam yapamam bunu yapma bunu
Bak beni dinle.
Sen söyle.
yapamam.
Sen bana vurursan ben sana bunun karşılığını veririm ama, tamam mı?
Kaçmadım, onu yapmadım. Bir dakika dur kanka.
Bak vurma.
Nasıl vereceğim bana bir söylesene.
Ben veririm. Elim e, elim armut toplamaz benim.
Dur kanka. Bana vurdu ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben kaç bana vurdu ya.
Vuramazsın.
Oğlum bu pit değildi bu ramdi bu. Araçlarını sağla. İn araçlarını.
Araçtan inşallah.
Kaçma.
Sizin bunu yapmaya hakkınız var mı?
Ee, jandarma aracına pit uyguladın. Normalde sen bize sen jandarma aracına pit, pit uyguladın.
Ne yaptım ne yaptım? Ben onu bilerek yapmadım ki.
Duruşlarına uymadın.
Önüme geçtiniz, ben ne yapayım?
Tamam bilerek yak hayır siz bize birkaç defa daha jandarma arabasına çarptığınız için biz de size pit uygulamak zorunda kaldık. Normalde bilerek yapmadık.
Bilerek yapmadım ben onu. Siz önüme kırdığınız için frene frene basma fırsatım olmadı benim.
Yani o sizden kaynaklı bir şey. Jandarma arabasına pit atmasaydınız normalde beş dakika daha süre vardı.
Ya bizden kaynaklı bir şey Allah aşkına ya.
Fakat pit uyguladığınız için bize bizim de size otomatik olarak
Ya ben bilerek uygulamadım ki. Komutanım yani siz...
yani tamam karakolda kontrolleri gerçekleştirip salarız zaten, sıkıntı yok. Kelepçesini açtım. Ee, beyefendi şu tablete parmak basabilir misiniz?
Peki.
Kapıyı niye kilitliyorum? Ben çıkaydım.
Ha çık. Emir Kaya mı adınız?
Evet mi komutanım?
Ee, tamamdır.
İlk bir ellerinizi kaldırın, üstünüzde arayalım. Bu G P S ve telsiz illegal mi?
Hayır. O G P S olabilir ama telsiz bilmiyorum.
Değil.
Telsiz değil de G P S bilmiyorum.
Ben telsiz illegal diye biliyorum da.
Değil komutanım, değil değil.
Hı. Ha, yok koyayım koyayım böyle.
Tamam sor gel. Sorup gelsin de ona göre bir. Ya kral sen ne güzel dursan ben kimlik soracaktım gidecektin sonra. Ne bileyim ben neden kaçıyorsun yani anladın mı? Ben zaten sana...
Ya ben de kimlikle ehliyet yok. Ehliyet soracağını sandım da komutanım, o yüzden.
Değilmiş değil.
Değil mi? Tamam. İllegal bir şey değilse o zaman üstünde de bir şey yok zaten.
Hı hı.
Sadece dur ihtarına uymamaktan dolayı bir ceza işlem uyguladım. Daha sonra özgürsünüz beyefendi.
Peki komutanım.
Ehliyetsiz araç kullanımını tamamen göz ardı ediyorum. Sadece e, dur ihtarına uymamak falan filan yani sadece ondan dolayı.
Tamamdır komutanım.
E, cezanızı uyguladım. Tamam serbestsiniz, buyurun gidebilirsiniz. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Hayır.
Kaldırır mısın? Üzerine arayalım.
Elini kaldır artık.
Yakala. Yakala. Tamam al.
Lan ellerimi kal
Niye kaçarak kaçıyorsun ki yani?
Ben sana üç defa üç defa uyarıda bulundum.
Olduğun bölgede kaldıramıyor mu?
üç defa uyarıda bulundum.
kaldıracaktım zaten.
Sen kartuş çıkart, ben kelepçeleyeceğim şimdi.
Abi siz saçmaladınız ama iyice. Bak ben harbiden çok sinirlendim şimdi ya.
Komutanım plaka üzerinden ceza gönderebiliyor muyuz?
Ben bana işimi öğreten insanları hiç sevmiyorum biliyor musun?
Bak bak.
Arkadaş, arkadaşın aracını
Aynen.
M D S'den.
da arıyorum bu arada.
Tamam arkadaşın aracını ara.
Olumsuz diye biliyorum.
Ben hakikaten artık kafayı yiyeceğim ya. Abi sen or beni nasıl gördün ya?
Allah. Ara üstünü.
Kişinin ellerini kaldırmaları lazım.
Of.
Hı. Kişinin üstü temiz.
Tamam siciline de bakalım, hiç sorgulamadık da.
Tamam bak.
Ee, şöyle. Adınız neydi beyefendi?
Galiba görmüyor şu an. Görebiliyor musun?
Ha diyor ki bir dahaki illegal modifiyeden işlem uygulandığında araç çekilecek diyor.
Yok.
Notlara eklemiş.
Çekildi.
E, tamam çek.
Çekildi.
Bir dakika, bunu ne zaman demişler? sıfır birinde tamam.
Sabah dün dediler. Dün dediler, bugün çektiler zaten önce.
Tamam, maskeni çıkartabilirsin aslında. Maskeni kaskını çıkartabilirsin.
Onu kaldır abi.
Tamam, maskeni kaskını çıkartabilir misin artık?
Bir dakika.
Abi gözler gitti diyorum ya. Göremiyorum diyorum.
Dur bekle. Kusura bakma, şu an yapmam lazım.
Ee, devlet memuruna haka- Oo oğlum bunun sicil bayağı dolu ha.
Şu an görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Tamam.
Tamam o zaman biz buna ee, şundan dolayı işlem uygulayacağız.
Bak ben abi senin ro- rolü için aa karşı yoldan gelemezsin abi.
Kaskını çıkart, maskeni kaskını.
Ne için?
Rutin kontrol için ta yoldan dönemezsin abi. Bir de U çektin arkadan. Gördüm ben.
Allah'ım yarabbim.
Ya oğlum biz zaten yola çıkıyorduk zaten. Seni görünce döndük yani.
Ya ya ya.
Devreye yeni başladık oğlum biz zaten. Devreye yeni çıktım işte.
Tamam o zaman ben ee, neyden dolayı biliyor musun? Dur ihtarına uyumaktan dolayı. Bir
Polise zorluk ya da boş ver ya. Şimdi uzatmayalım.
tamam dur ihtarına uymadığından dolayı bir ceza uyguladım. Tam arkayı salabiliriz.